Manşete hoş geldiniz. Ekstra özel bir yayınla karşınızdayım. Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edildi ve bu karar bekleniyordu. Bu kararı Ekrem İmamoğlu da bekliyordu ki zaten iftar sofrasında yaptığı açıklamada da bunu anlattı. Ayrıca hem iptali beklediğini anlattı hem de iptalin ardından yapılacak itirazların da sonuç vermeyeceğini anlattı. Bir yönüyle mevcut durumu kabullenmiş durumda. Elbette sonuna kadar yürüyeceğini, hiç durmadan devam edeceğini de sözlerine ekledi. Ancak mevcut rejimi tanıdığı veya kendisine yapılan yapılacak muameleyi en azından öngördüğü ortada. Öncelikle haberlere bakalım. Daha sonra bu açıklamadan 2-3 dakikalık bir bölümü ekrana getireceğim. Haberi ilk Ceylan Sever duyurdu. Habertürk muhabiri ki son dönemde adliye haberleri, polis adliye haberlerinde son derece duyarlı ve ilk haberi veren muhabir. O açıdan da yakın takip etmekte yarar var. Haberde 28 kişinin birden diplomasının iptal edildiği bilgisini ben görür görmez Ekrem İmamoğlu ile birlikte duruma uygunluk sağlamak için veya durumu meşrulaştırmak için 27 kişiyi de yaktıkları sonucu çıkıyor. İşte bu İstanbul Üniversitesi'nin kamuoyu duyurusu. Burada kamuoyu duyurusunda özellikle yokluk ve açık hata gerekçeleriyle geri alınmak suretiyle gibi satırlar var. Onunla esasen Hulusi Akar'ın kızının 2002'de Chicago'dan Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi'ne yatay geçişine ilişkin Danıştay kararı bir emsal olmasın diye. Çünkü orada Danıştay kararında yokluk niteliğinde olmadığı müddetçe yapılan işlemin iptali geri alınmasının söz konusu edilemeyeceği gibi bir şey vardı. Bunlar teknik konular. Neticede idari bir işlem kişiyi mağdur ediyor. Yani en özünde hukuku falan bir kenara bırakın. Siz üniversite olarak yatay geçişi kabul etmişsiniz. Orada eğitim görmüş ve diploma vermişsiniz. Transkriptleri, her şeyleri, her şeyleri, her şeyleri var. 30 küsur yıl sonra bu idari işlemi diploma iptal ederek, yani idari işlemden dolayı şahsı ve 28 kişiyle yani toplam 28 kişiyi mağdur ediyorsunuz. Yani hukuku falan bir kenara bırakın. Bir idari işlemden dolayı kişi mağdur edilmez. Sadece bu. Yani hukuken kesilen ahkamlar var. Bütün onların hepsine bakacağım ama diplomaları yokluk ve açık hata gerekçesiyle. O arada fakülteye aldıramadıkları kararı muhtemelen İstanbul Üniversitesi'ne aldırmış gibi görünüyorlar. Hukuksuzdur diyor Ekrem İmamoğlu paylaştığı mesajda. Böyle bir karar alma yetkileri yok. Yetki sadece İşletme Fakültesi Yönetim Kurulu'ndadır. Belli ki diyor orada karar alamadıkları için üniversite kuruluna havale edilmiş. CHP sandığa gitme kararından vazgeçmedi ve bir biçimde 23 Mart'ta bir ön seçim yapılacak ama bunun gölgesinde olacak bu. Mansur Yavaş'ın çıkışı önemli bir tweet, uzunca bir paylaşım yaptığı bir tweet attı ve bu paylaşımında esasen Cumhurbaşkanlığı adaylığını askıya alması önemliydi. Alkışlanacak bir karar.
Cumhurbaşkanlığı adaylığımı günü gelince değerlendireceğim kararımı bu hukuksuzluk ortadan kalkana kadar askıya alacağımı kamuoyuna ilan ediyorum dedi. Bu son derece önemli. Diğer bütün açıklamalarından çok bu öne çıkıyor. İmamoğlu'nun yanında durduğunu, dik durduğunu ve bu karara isyan ettiğini söylüyor. Bu karar temizlenmediği sürece ben de aday değilim dedi. Bu önemli. Peki Özgür Özel mi aday? Ona mı kaldık? Kalabilirsiniz. Çünkü Özgür Özel'in meşru durumu CHP, yani normalleşme siyaseti değil, CHP'yi normalleştirme memuru. Hala anlamadıysanız umarım yakında anlarsınız. Yani başınıza taş düşer anlarsınız. Bilmiyorum yani. Aylardır söylüyoruz. Epey hışma uğradık. Aşağıda epey yorum geldi. Ne istiyorsun CHP'den falan filan gibi. İşte CHP şu ara işte tek muhaliflerin çıkış noktası falan gibi. Ya bunu ben de biliyorum. Ancak CHP'nin başındaki kişinin tuttuğu yol ve götürdüğü istikamet, partiyi götürdüğü istikamet, ona dikkat çekmeye çalıştık. Risklere dikkat çekmeye çalıştık. Daha iyi anlaşılmıştır. Yani bildiğiniz gibi bir adam bu. Bunun idari yargıdan döneceğine inanıyoruz. En kötü ihtimal Anayasa Mahkemesi'nin yerleşik uygulamaları var. Bak sen. Sanki Anayasa Mahkemesi idari yargı kararı dinleniyor bu ülkede. Fakat dediğim gibi bunları konuşmanın bir manası yok. Ekrem İmamoğlu da farkında. Halk da biliyor bunu. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun açıklamasını dinleyelim. Üzerine konuşuruz.
Allah'ın nasibi, yani 2019'da Sultanbeyli'ye gitmiştim ve bir eve girerken seçim iptal olmuştu. Ve eve girme, işte toplantıya gel diye arayanlar olmuştu ama biz gene eve girdik, iftarımızı yaptık. Ve seçim iptal olduğunda ben dedim ki bu seçim iptal olmadı yani. Oldu ama biz yine sandığa gideriz ve milletimiz bize hakkımız olanı verir. Kat kat fazlasıyla milletimiz bize hakkımızı verdi. Bu toprakların en büyük adaleti, vicdanı 86 milyon insanımızın adaleti ve vicdanı. Çok inanıyorum yani. Tarifsiz bir inancım var. Bu bağlamda bu ülkede bugün de çok enteresan bir olay yaşadık tabii. Buraya gelirken televizyonlarda Ekrem İmamoğlu'nun üniversite diploması 31 yıl sonra iptal ediliyor. Ve hukuksuz bir şekilde, yani üniversitenin diploma iptal etme yetkisi yok. Ama ateşten mal kaçırır gibi savcılığın aşırı baskıları, yazıları, komedi komedi geliş gidişler, yazılar, baskılar, Ankara'dan aramalar vesaire.
Çok enteresan yani. Ben açıkçası bugün diplomanın iptali falan umurumda değil yani. Çok önemli ama esas umurumda olan ne biliyor musunuz? Artık bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Bu ülkede, bu toplumun herkesin kazandığı tüm hakları tehlike altındadır. Ve bu akıl bu milleti gerçekten tehdit eden bir akıla dönüşmüştür. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Seçme hakkınızı da elinizden alabilirler. O bakımdan unuttukları şu var. Dedim ya 2019'dan örnek verdim. Bundan sonra milletin gücüyle ortaya çıkacak meşruiyetin dışında bir çözümümüz yok bizim. Tek meşruiyet var, o da milletin gücünün ortaya çıkması. Ve bunun için büyük bir çaba göstereceğiz. Yani değil hukuk, kanun devleti bile olmayan bir yerde artık demokratik bir yarış söz konusu değil.
Evet, 10 dakikalık bir açıklamanın 2-3 dakikasını ekrana getirdim. Şimdi ne olacak sorusuna kısa cevap şu. Yarın erken seçim kararı alınsa dahi yargıdan bir yürütmeyi durdurma kararı verilmemişse Yüksek Seçim Kurulu İmamoğlu'nun adaylığını geçerli saymayacak. Yargı, yani şu anda temyiz vesaire aşamaları var ama başta da söyledim. Ekrem İmamoğlu biraz, biraz, biraz önce ekrana getirdiğim açıklamada her iki konuyu da satın almış görünüyor. Yani bir, diplomanın iptal kararını çıkacağını, diplomaya iptal kararı çıkacağını o açıklamasında anlattı. Bunu hissettiğini ve bunu beklediğini. İki, bu konudaki itiraz mercilerinin de kendisine olumsuz döneceğini. Yani temyiz vesaire mercilerinin de. Haliyle Yüksek Seçim Kurulu bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı söz konusu olduğunda böyle bir koşulda İmamoğlu adaylık için başvurusunu yapar mı? Bilmiyorum. CHP'deki ön seçim konusunda bütün CHP'li üyeler Ekrem İmamoğlu'nu destekleyerek bir gövde gösterisi yaparlar mı? Evet. Kamuoyunu arkasına alması gerekiyor, halkı arkasına alması gerekiyor ve yargı, iktidarın rejim yargısının bu ne bileyim adaylığını, kendisini, haklarını budayan kararına meydan okuması gerekiyor. Bu olacak mı? Bu kararla iktidar kendi bacağına sıkmıştır. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yolunu açmıştır yorumları var. Bu noktadan sonra CHP kimi çıkarırsa çıkarsın Erdoğan'a fark atar yorumları var. Fakat bütün bunların hepsine şu şerhi de koymak gerekiyor. Evet, böyle bir seçim olursa.
Haliyle bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz. Yani bu karar Ekrem İmamoğlu'nu güçlendirmiş, Cumhurbaşkanlığı yolunu açmış mıdır? Yoksa tıkamış mıdır ve bu rejim birkaç sene daha böyle yürüyecek midir? Bunu bekleyip göreceğiz. Şimdiden kehanette bulunmamak lazım. Tabii elbette şu da tartışılacak. Ekrem İmamoğlu olmayan bir diplomayla belediye başkanı seçildi, iş tuttu. Dolayısıyla geriye doğru bütün işlemleri iptal edilmeli falan diyenler de çıkacaktır. Buna bakılacak. Yani daha evvel örneğini görmediğimiz bir konu. Elbette Büyükşehir Belediye Başkanı olmak için üniversite diplomasına gerek yok ama neticede olmayan bir diplomayla veya sahte diplomayla, tırnak içinde söylüyorum, veya geçersiz bir diplomayla Yüksek Seçim Kurulu'na bunu ibraz edip belediye başkanlığına aday olduğu için geriye doğru bu tür iptaller veya ne bileyim Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığının düşürülmesi gibi konularda gündeme gelecektir. Hatta askerliği konuşuluyor. Yani yeniden askere çağrılabilir. Eğer üniversite diplomasıyla kısa dönem askerlik yaptıysa yeniden askere çağrılabilir gibi. Ona bakıldığında 99 Marmara depreminin ardından bir bedelli askerlik uygulaması çıkmıştı. Ben de o bedelli askerlikten yararlanmıştım. 28 gün askerlik yapmıştık. 15.000 Alman markı o günkü koşullarda ödeyerek. Ekrem İmamoğlu'nun da yakın yaşlarda olduğumuz için Ekrem İmamoğlu'nun da bu bedelli askerlik uygulamasından yararlanarak askerlik hizmeti yaptığı bilgisi var. Kütahya Hava Er Eğitim Tugayı'nda 28 gün. Ben Samsun'da yapmıştım. Makinalı silah er eğitim taburu. Her neyse bu çerçevede bedelli askerlikten yararlandığı için askere çağrılmayacağı veya askerlik işleminin iptal edilmeyeceği falan gibi bilgisi var. Ancak 28 kişiye birden bu kararı verdiler. Haliyle 28 kişi için bu durum söz konusu olabilir. Yani kalan 27 kişi için, erkek olanlar için bu durum söz konusu olabilir. Mehmet Pehlivan paylaştığı üniversite yönetim kurulu yetkileriyle ilgili bilgide veya veride bu Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Yükseköğretim Kanunu'nun bilmem ne maddesine göre Üniversite Yönetim Kurulu'nun idari faaliyetlerde rektöre yardımcı bir organdır. Haliyle diploma iptali böyle bir karar alma yetkisi yoktur demiş. Bunun üzerinde duruyorlar ve bununla itiraz edecekler. Aynı şeyi Adem Sözüer de söylemiş ki zaten Ekrem İmamoğlu'nun diploması gerçektir, doğrudur basın açıklamasını yapan heyetteydi Adem Sözüer de. Diplomayı hazırlayan işletme fakültesidir. İşte yapan ne bileyim yatay geçişe karar veren filan falan. Üniversite haliyle diyor bu işlemleri ancak yapanlar geri alabilir. Yani işletme fakültesi geri alabilir. Üniversite yönetim kurulu işletme fakültesi yerine karar alamaz diyor. Oradan yürüyecekler belli ki İmamoğlu ekibi. Metin Günday Seyhan Avşar'a bir geniş değerlendirmede bulunmuş. Anayasa Mahkemesi kararlarının bile uygulanmadığı ülkede idare mahkemesince çıkacak lehte karar dikkate alınır mı tartışmalı. Dosyaya bakacak olan yargıcın üniversite 1. sınıf öğrencisi kadar bile hukuk bilgisi varsa bu kararı iptal etmesi gerekir. Kararı alan üniversite yönetim kurulunun bu konuda aslında hiçbir yetkisi yok. Aynı şeyi söylüyor Ekrem İmamoğlu avukatlarıyla. Diploma iptaliyle ilgili inceleme ve karar yetki açısından İşletme Fakültesi Yönetim Kurulu'na aittir diyor, devam ediyor. Diğerlerini de siz okuyabilirsiniz. Avukat Hatice Yıldız, Mehmet Pehlivan'ın yorumu üzerine üniversite yönetimleri listeler yaptı. Hatta örgütsel hiçbir faaliyeti görülmemiş olmakla beraber örgüt üyesi olduğu değerlendirilmiştir notuyla imzaladıkları evraklar var dosyalarda diyor. Binlerce akademisyen bu gerekçeyle ihraç edildi. Hukuken yok hükmünde ama fiilen yaşıyor bu kararlar. Hukuken yok hükmünde olan hukuk aslında demiş bu karara, yani avukatların bu yorumlarına itiraz ederken işte hukukun üstünlüğü endeksinde Türkiye'nin nasıl dip yaptığı görülüyor. Her şeyin hukuk olduğunu şimdi daha iyi anlıyor insanlar ama elindekini kaybettikten sonra ve geri tekrar nasıl kazanacağını bilemez haldeyken. Ercan Taştekin, hesabını sormadığınız her şeyin hesabını size sorarlar, soracaklar diyor. Daha önce de bu yönde bir paylaşımı olmuştu. Doğru. Erdoğan'ın diplomasını sorgulamazsanız o da gelir sizin diplomanızı elinizden alır. Kemal Uçar avukat, Erdoğan'ın diploması tartışma konusu olduğunda mağduriyet yaratmayalım, onu sandıkta yenelim diyen muhalifler burada mı diye soruyor. Rakibiniz hiç öyle düşünmedi ve İmamoğlu'nun diploması iptal edildi demiş. Aynen öyle. Mehmet Özcan da bir KHK'lı akademisyen olarak Ekrem Başkan'a ve tüm muhaliflere aslında 9 yıldır biz KHK'lılara söyledikleri gibi diploma gerçekse, sorun yoksa yargıdan diplomanızı alırsınız şeklinde seslenmek isterim ancak bir hukukçu olarak yine de objektif olmam gerekiyor. Ekrem Başkan'a yapılan hukuksuzdur demiş. Melis Alphan'sa bugün diploma iptal eden yarın bilmem ne yapar diyenlere hatırlatırım ki doğru cümle şu. Dün iptal eden bugün, dün şunu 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 yapan bugün diploma iptal ediyor olacak diyor ki çok az bir avuç insan geçmişten beri benzer uygulamaların tutulduğunu anlatıyor. Yalçın Karatepe CHP'de siyaset yapıyor. Ekonomi politikalarının başındaydı yanılmıyorsam. Bu ülkede hukukun siyasetin bir aparatına dönüştüğünü biliyorduk da akademinin de benzer duruma geleceğini tahmin edemiyorduk. Akademi çok namusluymuş da efendim şimdi iptal olmuş. Hele İstanbul Üniversitesi. İstanbul Üniversitesi 12 Eylül'den sonra Kenan Evren'e hukuk doktorası verdi yahu. Hukuk doktoru unvanı verdi. Siz ne anlatıyorsunuz? Yani geriye doğru hiçbir kurumun sicili temiz değil. İstanbul Üniversitesi AK Park'tı da AKP berbat etti. Geçeceksin onu. İstanbul Üniversitesi 15 Temmuz 2016'dan hemen sonra 116 akademisyeni bir gecede kanun hükmünde kararnameyle ihraç etti. Bunların içlerinde Eser Karakaş, Mehmet Altan gibi çok değerli profesörler de vardı.
Altta zaten bir Emre isimli Twitter takipçisi yazmış Yalçın Karatepe'ye. Kurmay bir ekibiniz ve stratejiniz olsaydı tahmin ederdiniz ama maalesef 10 yılda ayakta uyuyup otel parası verdiniz demiş. Medine Mamedoğlu da buna da alışırsınız diyor. Özellikle kayyım uygulamaları, özellikle Doğu Güneydoğu belediyelerinde yaşanan kayyım uygulamaları ve oradaki hareketliliği yerinden anlatan mühim bir basın mensubu. Buna da alışırsınız demiş. Hande Kuday, hukukçu, bu tweet'i 18 Temmuz, dikkat buyurun, 2016'da atmış. 18 Temmuz 2016 altta yazıyor. Yani 15 Temmuz'dan 3 gün sonra. Birileri sürekli bana bu yasal mı, şunun hukuki dayanağı var mı, bunu yapabilirler mi diye soruyor. Değil. Yok, yaparlar. Yani yasal değil, hukuki dayanağı yok, yapabilirler mi? Yaparlar. Haliyle 9 yıldır kulağınızın üstüne yattınız. Hatta 2013'ten bu tarafa 12 yıldır kulağınızın üstüne yattınız ve gelinen noktada geçmiş olsun. Ha, buradan döndürülebilir mi? İşte soru bu. Buradan döndürülebilir mi? Nasıl döndürülür? Onu ben de bilmiyorum ama bu çerçevede birkaç kelam edeceğim. Ekrem İmamoğlu'nun görüntüsü eşliğinde. İstanbul Üniversitesi'nin kararı yalnızca Ekrem İmamoğlu'nu değil, onunla birlikte mezun olan 28 kişiyi de mağdur etti. Üstelik İmamoğlu aday olmasa bile bu diğer 27 kişi bir takım haklarından mahrum edilebilirler. Haliyle o 27 kişiye bakmak lazım, tespit etmek gerekiyor. Yani o diplomayla hayat kurmuşlar. Diploma iptal edilince kurdukları hayat başlarına geçebilir. Yani onların da hayatı karardı. Bu 27 kişi kim? Ona bakmamız lazım. İki, Başsavcılık esasen İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü'ne gönderdiği yazıda diplomanın iptali, kendince iptal olduğunu, diplomanın olmadığını, yok hükmünde olduğunu satır aralarına yerleştirmişti ve bir an evvel bana bu konuda sorumluları teslim et falan demişti. Oradan belliydi. Ciddi bir baskı kuruldu ortada. Bunu Ekrem İmamoğlu da açıklamasında söylüyor. Gidenler gelenler vardı diyor. Çok ciddi baskı kuruldu diyor. İstanbul Üniversitesi Rektörü Bülent Zülfikar'ın ve rektör yardımcılarının ve fakülte sekreterlerinin neyse, üniversite sekreterlerinin neyse ailecek yolsuzluk yaptıkları ve bunların da önlerine konacağı gibi tehditler savruldu. Özellikle yandaş basın mensupları tarafından bununla da sıkıştırıldılar. Yani istediğimiz gibi bir karar çıkarmazsanız hayatınızı yakarız. Rektör, rektör yardımcısı ve fakülte yönetiminin bu baskılar haliyle böyle bir kararı getirdi.
Bir yönüyle yargıdan üniversiteye, bürokrasiden akademiye tüm kurumlar bir tür vesayet zinciriyle aynı hatta dizilmiş durumdalar. Sadece İmamoğlu değil, diplomalara geçersiz sayılan diğer mezunları da hayati biçimde etkiliyor ve onları da bir yönüyle ateşe atıyor. Şimdi birkaç konu var. Alt alta sıralayayım ve bitireyim. Seçim varmış gibi yapılan bir rejim söz konusu. Seçimli otoriterlik söz konusu. Artık seçim yapılması demokrasinin işlediğini değil sadece bir vitrin süsü olduğunu gösteriyor Türkiye'de. Hukuk devletinden belge iptalli devlete bir geçiş yapılmıştır. Ekrem İmamoğlu haklı, bunu yapan her şeyi yapar diyor. Can ve mal emniyeti yoktur vatandaşın. Bir kere daha bunu belli bir kesimin gözüne sokmuştur. Her kurum tek adam idaresine bağlanmıştır. Tam anlamıyla bir kurumsuzluk rejimidir bu. Sine-i millet filan deniyor ama CHP'nin sine-i millete döneceği yoktur. Özgür Özel CHP'yi normalleştirme memurudur. Bir yönüyle sarayın elinde o da rehindir, rehinedir neyse artık. Haliyle oradan da bir şey beklememek gerekir. CHP'den ne bileyim böyle baş döndürücü, sarsıcı bir çıkış Özgür Özel liderliğinde imkanı olanağı yoktur. Bir rakip bırakmama stratejisi devam ediyor rejimin ve 2017 rejimi artık tam anlamıyla kurumsallaşıyor. Cübbeli darbe diyenler var, darbe girişimi diyenler var. Darbe oldu. O da sivil darbeydi. 15 Temmuz 2016 sivil darbesiyle bugünlere gelindi. Evet, diyeceğimiz bu. Geçmiş olsun Ekrem İmamoğlu. Elbette gelişmeleri takip edeceğiz. Bir sonraki yayında muhtemel yankılarıyla tekrar karşınızda olacağız.